Kendinizi test edin. Çevrenizdeki dostlarınıza bakın. Dostlarınızda bu maddelerden hangileri var? Hem kendinizi hem çevrenizi bir testten geçirin. Nedir bu maddeler? Hemen veriyorum. bir. Bunların özü sözü birdir. Sağ gösterip sol vurmazlar. Bellidir onlar. Ne zaman, nerede, ne şekilde davranacağını bilirsiniz onun. Söyledikleriyle yaptıkları örtüşür. Çelişki göremezsiniz onlarda. Muhteşem bir kalite gerçekten. iki. Kimseyi makamından ve durumundan dolayı küçük görmez. Her insan onun gözünde eşittir ve değerlidir. Ve her insan dinlenmeye layıktır. O insanları makamı ne olursa olsun karşısına alır, ilgilenir, değer verir, insana insan olduğu için saygı duyar. üç. Menfaatine göre değil, inandığı değerlere göre hareket eder. Bu insanların değer yargıları vardır, kendilerine göre ilkeleri, prensipleri vardır. Bu ilkelerini ve prensiplerini menfaatleri için değiştirmezler. Menfaatleri için kurallarını çiğnemezler. Gerçekten bu bir kalitedir. Herkes bu yapıda mıdır? Çok da değildir. dört. Şartlara göre hareket etmez. Şartlar ne olursa olsun, ne tür zorluklarla ya da varlıklarla, yani insan bazen zorlukla bazen varlıkla imtihan olur. Bu iki imtihanda da o dengesini ve duruşunu kolay kolay bozmaz. Ve bu durumlarda kişiliğinden asla taviz vermez. Varlık ve darlık bir insanı bozmuyorsa o karakterli bir insandır. beş. İnanarak yaptığı işi yapar. Ve bundan dolayı da zaten işini düzgün yapar. İş yapmak için iş yapmaz. O hakkını vererek işini yapar. altı. Problemler karşısında pes etmeyip çözüm yolları arar. Yaşadığı sıkıntılar onlara kolay kolay geri adım attıramaz. İradesi bu noktada güçlüdür onların. yedi. Meydan okumayla karşılaştıklarında karşı koyar. Öyle meydanı kolay terk etmez. İnanarak girdiği mücadelede kolay kolay geri adım attıramazsınız siz onlara. sekiz. Kendi kendini motive eder. Zaten kendi ilkeleri, kendi değerleriyle hareket ettiği için insanların ne dediği, nasıl değerlendirdiği, menfaatleri, işte dış şartlarla ilgili birçok durum onu çok da etkilemez. İçten yanmalı motor gibi. İç motivasyonu yüksek olduğu için dış motivasyona çok da ihtiyacı yoktur onun. O neye inanıyorsa, neyi yapması gerekiyorsa dışarıda ona denilenleri çok da dikkate almadan yapması gerekeni yapar. dokuz ve son maddemiz. Bir buluşmaya geç kalacaksa haber verir. Geç kalmışsa özür diler. Zaten geç kalmaz. Söz verdiyse o sözün de oradadır. Ama diyelim ki geç kaldı. Hemen haber verir. Geç kaldığı için özür diler. Bir kalitedir. Videomu beğendiyseniz WhatsApp'tan dostlarınıza paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.